Selamünaleyküm kardeşlerim, merhabalar, nasılsınız? Elhamdülillah bugünümüzde bizler de iyiyiz çok şükür. Bu akşam iftar menüsünde ızgara tadında tavuk yapacağım. Bütün aşamalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yanına da pilav yapmayacağım çünkü dün akşam pilavımız vardı, pilav yedik. O yüzden mantı yapacağım. Mantıyı da ben çok seviyorum. İkisine uyumlu olur diye düşünüyorum. Yanına da güzel bir salata yaptık mı iftarımız çok da güzel olur inşallah. Şimdi bütün detaylarını sizlerle paylaşıyorum ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanı rendeleyeceğim. Malzemelerimi söylüyorum. Soğan, 3 tatlı kaşığı yoğurt, 3 tatlı kaşığı domates salçası, 2 diş rendelenmiş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, baharatlarım ve tavuğum burada. Şimdi başlayalım.
Bitti ama hava çok soğuk anne. Bir balkona çık bakalım. Hava çok soğuk anne. Mont da giysen soğuk hava. Soğuk anne. Ay yandı ağzım. Yağıyor, yağmur yağıyor. Evet anneciğim. Çünkü kış ayı, o yüzden. Daha yaz gelmedi. Dondurma daha değil. Daha yaz gelmedi çünkü. Yemeğe gideceğiz, biraz havalar açsın. Evet, bizim parkımız anneciğim. Evet.
Harmanladım tavuklarımı. Şimdi buzdolabına bırakıyorum dinlenmesi için. En az 2 saat buzdolabında dinlenmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Dolaptan etimi, dolaptan tavuğumu çıkarttım. Şimdi açıyorum.
İlave ettim. Şimdi sosluyorum. Şimdi fırından çıkarttım. Enfes gözüküyorlar. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Dualarımızı kabul etsin inşallah. Günahlarımızı da affetsin. Bugün de iftar saati geldi Ankara için. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.